Herkese selam arkadaşlar. Kripto Para Haber YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlere gündemden bir video hazırlamak istedim. Çünkü Binance bu sabah bir duyuru yayınladı ve bu duyurusunda bazı coinleri delist edeceğini söyledi. Dilerseniz daha fazla uzatmadan detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, az önce de sizlere bahsettiğim duyuru tweet'i bu şekilde. Binance, Alpha, BSW, KMD, Lever ve LTO projelerini delist edeceğini duyurdu ve burada bir duyuru sayfası paylaştı. Duyuru sayfasına geldiğimizde arkadaşlar, ismi geçen projelerin 4 Temmuz'dan itibaren Binance borsasında artık listeli olmayacağını söylediler. Ve tabii ki binlerce kişi bu haber karşısında zarara uğramış oldu. Peki Binance borsası projeyi neden delist eder? Bu bölümde şu şekilde bazı maddelerle anlatmışlar. Ekibin projeye bağlılığı, geliştirme faaliyetlerinin düzeyi ve kalitesi, işlem hacmi ve likidite, ağın saldırılara karşı kararlılığı ve güvenliği, kamu iletişimi, toplum katılımı ve şeffaflık düzeyi, periyodik durum tespiti taleplerimize yanıt verme, etik olmayan hileli davranış veya ihmalkarlığın kanıtı, yeni düzenleyici gereklilikler, token arzında önemli haksız artış veya token ekonomisindeki değişiklikler, projenin sahiplik yapısında veya çekirdek ekip üyelerinde meydana gelen değişikliklerin etkisi ve topluluk duyguları gibi sebepleri söylemişler. Tabii tüm bu sebeplere gerek yok. Bunlardan birkaç tanesi veya önemliyse bir tanesinin bile olması delist olması için yeterli oluyor arkadaşlar. Projelerin ismi de Stella, Biswap, Komodo, Leverfi ve LTO arkadaşlar. Sizlerin elinde bu işlem çiftleri varsa neler yapmalısınız ondan da bahsedeyim. Fakat buna geçmeden önce sizlere videonun sponsorundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Snorter Token Solana Meme Kripto alım satım botu projesidir. Gördüğünüz gibi ön satışın bitmesine 18 saatlik bir süre bulunuyor. Bu tabii ki listeleneceği anlamına gelmiyor. Bu ön satışın şu anki aşamasının tamamlanacağı ve sonraki aşamaya geçiş yapılacağı anlamına geliyor. Burada dilerseniz kripto satın al seçeneğiyle cüzdanınızı bağlayarak alım yapabilirsiniz veya şununla satın al Solana'ya tıkladığınızda sizleri sol.snortertoken.com adresine yönlendiriyor. Oradan da Solana ile alım yapabilirsiniz. Bir cüzdanınız yoksa Best Wallet ile alım işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Snorter Solana Meme Kripto alım satım botu projesi arkadaşlar. Hakkında bölümüne tıklayalım. Snorter ile tanışın. Meme coin eğlencesini gerçek kripto ticareti hüneriyle harmanlayan maceracı karınca yiyen şeklinde kendilerinden bahsediyorlar. Telegram aracılığıyla desteklenen Snorter en nadir piyasa fırsatlarını koklamanıza yardımcı olan en iyi kripto alım satım botudur şeklinde kendilerinden bahsetmişler. Dextool, Raydium, Pump veya alışkın olduğunuz diğer her şeyi bırakın, burnu serbest bırakın gibi bir slogana da yer vermişler. Kendilerinden hızlı ve güvenilir swaplar, otomatik sniping, limit emirleri, copy trading, rug pull koruması ve honeypot tespiti gibi özelliklerinin ön plana çıktığı şekilde bahsediyorlar. Bu bölümde de diğer kripto alım satım botlarıyla kendilerini karşılaştırıyorlar arkadaşlar ve diğerlerinden neden daha iyi olduklarını bu tabloda Sizlere anlatıyorlar. Bu bölümde yol haritalarına yer vermişler. İlerleyen dönemde bu yol haritası gittikçe genişleyecek ve büyüyecek. Bu bölümden de tokenomiklerine ulaşım sağlayabilirsiniz. 500 milyon adetlik bir arza sahip. Bunun %25'i ürün geliştirme, %20'si pazarlama, %20'si likiditeye ayrılmış durumda. %10'luk bir airdrop ve %5'lik bir staking ödülleri de bulunuyor. Yani stake sistemleri de olacak. Bundan da bahsetmek gerekirse arkadaşlar, yıllık tahmini %268'lik bir oranla satın almış olduğunuz Snort tokenları stake edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizlere Snorter token'dan bahsettim. Dilerseniz videomuza devam edelim. Evet, videomuza geri döndüğümüzde arkadaşlar, elinizde bu tokenlar varsa spot işlem çiftleri için eğer bir trading bot kullanıyorsanız otomatik olarak sonlandırılacak. Fakat burada olası kayıpları önlemek için sizin manuel olarak kendiniz botu iptal etmeniz gerektiğini belirtmişler. Yine kopya ticaret işlemleri için listelenmeden önce bir gün önce otomatik olarak durdurulacak. Elinizde bu tokenlar varsa farklı borsalara çekebilirsiniz. Bunun için de tarih 9. ayın 3'ü arkadaşlar. 9. ayın 3'üne kadar devam edebiliyorsunuz bu tokenları Binance borsasından kendi borsanıza aktarmak için. Fakat yatırma işlemleri 5 Temmuz itibariyle sona erecek. Yani Binance hesabınızda tutamayacaksınız. Oldu da tokenları çekmediniz arkadaşlar. Bu süreç nasıl işliyor? Bundan da bahsedeyim. Bu süreçte elinizdeki tokenlar otomatik olarak stabil coinlere dönüştürülecek ve cüzdanınızda beklemeye devam edecek. Yani Binance borsası paranıza el koymuyor arkadaşlar. Delist haberlerinde böyle bir durum söz konusu değil. Vadeli işlemler, fonlama oranı, arbitraj botu, earn işlemleri, çift yatırım işlemleri, madencilik havuzu işlemleri, borç işlemleri veya marjin işlemleri için arkadaşlar farklı kurallar işleniyor. Fakat hepsi sonuç olarak aynı yere bağlanıyor. Saymış olduğum projeler delist edilecek ve artık Binance'te işlem yapılamaz hale gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Binance'in delist ettiği projeler hakkında konuştuk. Eğer elinizde bu projeler varsa ne olacağı hakkında sizlere bazı bilgiler verdim. Bu videonun bir yatırım tavsiyesi içermediğini unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.